Sevgili anne babalar, çocuğunuz dolmuştan, otobüsten inmeyi reddediyorsa onu kucağınıza alıp dolmuştan indirmeniz saygısızlık değil. Marketten çıkmak istemiyorsa, bir iki kere uyarmanıza rağmen çıkmayacağım diyorsa kucağınıza alıp marketten çıkarmak kabalık değil. Çocuğunuz tehlikeli bir yere çıktıysa ve inmiyorsa kucağınıza alıp indirmek onun bedenine müdahale etmek demek değil. Çocuğu bir ya da iki kez uyarırız, anlatmaya çalışırız. Eğer dinlemiyorsa kucağımıza alır, indiririz ya da kucağımıza alır çıkarız. Bu çocuğa saygısızlık, çocuğa kaba davranmak, çocuğun bedenine müdahale etmek demek değildir. Çünkü burada bir tartaklama yok, burada bir fiziksel şiddet yok, burada bir örseleme yok ama ben anne baba olarak bazen çocuğu alıp kucağıma çıkabilmeliyim. Alıp kucağıma oradan indirebilmeliyim. Dakikalarca dil döküp de ikna olup da canı istediği zaman oradan inmesini bekleyemem. Çünkü dışarıda bir akış devam ediyor, bir hayat devam ediyor ve bu süreçte o istediği zaman istediğini yapsın rahatlığını veremem ona. O yüzden lütfen çocuğu kucaklayıp bir yerden indirmek, çocuğu kucaklayıp bir yerden çıkmanın size kabalık olduğunu, çocuğa saygısızlık olduğunu, çocuğun bedenine müdahale olduğunu söyleyenlerin söylemlerini bir kez de akıl süzgecinizden geçirin lütfen, olur mu?